Hoş geldiniz. A R D Y Z bilanço geldi. FAVÖK'e baktığımızda iki yüz otuz altı milyon FAVÖK, geçen yılın aynı dönemi iki yüz altmış altı milyonmuş. FAVÖK'te reel olarak enflasyonun altında. Net kar gelmiş bu sefer. Geçen çeyrekte net kar gelmemişti. Bu sefer net kar etmiş. Hissenin şu anda F D FAVÖK'ü altı gözüküyor. Bir yazılım hissesi için gerçekten uygun gözüküyor. F K'sı on bir gözüküyor. Bence bu da fena değil. Yani bakın hisse kaç kat yükselmesine rağmen iki bin yirmi üç Haziran'daki fiyatı yedi liralar. Şu anki fiyatı otuz beş lira. Kaç kat gitmiş ama buna rağmen F D FAVÖK'ü altı. İşte gerçek yatırım budur. Yani hisse yükselirken kat kat yukarı çıkarken karlılığın da çok yükselmesi ve firmanın altını doldurması. Şimdi A R D tekrar yedi liraya düşer mi? Mümkün değil, düşmez. Niye? Çünkü yukarı çıkarken altını doldurmuş. Ha, ama altmış beş liraya çıkışta demek ki biraz fazla bulmuş piyasa ki e, düşürmüş iki yüze kadar. E, normal. Yani burada kaç katlık bir yükseliş var. Bunun düşüp iki yüzden dinlenişe geçmesi bence normal. Ha, ama e, belki daha da yükseğe gidecekti. Oradan dinlenişe geçecekti. Belki bunu da bilemeyiz açıkçası. Yani bu işler biraz nasip. Yükseldikçe satarsan kesin tutuyor. Ama en tepede satıp en dipte alma işi açıkçası imkansız. Hatta ben şurası dip diye bakın şuraya şey çizmişim. Hatta tepki de gelmiş, sonra bir daha düşmüş. Bak iki yüze kadar gelmiş. Şimdi yani hisse biraz dibe oturdu gibi gözüküyor ilk bakışta. Yani bu F D FAVÖK'e, bu F K'ya baktığımızda gerçekten buralarda dip yapabilir. Peki yani dinlenecek mi? Ne kadar süre dinlenecek? Atakları devam edecek mi? Hisse tarihi zirvesi altmış dört buçukları yoklayabilir ki piyasa iyi olsa yoklardı. En azından en azından elli liraya giderdi. Tekrardan piyasa iyi olsa ama piyasa o kadar kötü ki gerçekten hisseler zorlanıyor. Takasa bakalım A R D'ye de. Yatırım fonlarının grafiğine bakalım. Yatırım fonları Kasım iki bin yirmi üçte otuz beş milyon lottan sonradan yirmi altı milyon lota düşmüşler. Ve onlar sattıkça gerçekten hissede düşüyor o sıralarda. Ne zaman başlamış hissenin düşüşü? Şimdi bunlar Kasım'ın başında satmaya başlamışlar. Hissenin düşüşü ne zaman başlamış? Şubat'ta hala yükseklerde. Mart'ta düşmüş. He, bakın bakın bakın. Kasım ta buralar. Yani aslında bakın Kasım'ın başı buralar. Yani onlar pozisyon azaltmalarına rağmen hala ise bayağı gidebilmiş. Ne zaman başlamış düşüş? yirmi altı Şubat gibi düşüş başlamış. yirmi altı Şubat burası. Buradan sonra da satışları devam etmiş. Ama onlar asıl büyük satış yaptıktan sonra da hisse yükselişe devam etmiş. Emeklilik fonları ne alemde bakalım. Bunlar Şubat'tan beri alış tarafında, yani yatırım fonları satmasına rağmen emeklilik fonları Şubat'tan itibaren almış. Tabi yatırım fonlarının satışı Kasım'da baş. Şu anda hala takasın yirmi bir artı on altı, hatta yirmi iki artı on altı, yaklaşık otuz sekizi. Hala takasın önemli bir kısmı fonlarda. Yani aslında çok da korkacak bir şey yok gibi. Çünkü hala fonlarda çok yüklü mal var. Ama mesela diyelim ki hisse düşer, böyle yataya girer. Fonlar da çok büyük çoğunluğun yarısından çoğunu satmış olur. Tamam, o zaman deriz ki e, fonlar da zaten malı, boş, malı boşalttı. E, hisse de yataya girdi. Tamam deriz ama fonlar hala tutuyor. Peki fonlar Ne amaçla tutuyor? Herhalde kar etmek için tutuyordur. Yani bu düşüş esnasında veya işte şu rally esnasında veya şöyle düşerken satmadılarsa e, burada satarlar mı bilmiyorum. Bence zor bir ihtimal ama başka bir tarafta çok daha iyi bir fırsat görürler vesaire. Para bulabilmek için, nakit bulabilmek için satarlarsa kendi tercihleri. Şimdi detaylara bakan bilançonun nakit ve nakit benzerleri artmış. Bakın iki bin yirmi üç sonunda on sekiz milyon nakit varken şu anda yüz otuz beş milyon. Bu iyi bir durum çünkü kasada on sekiz milyon kötü gözüküyor. Ha, gerçi finansal yatırım varmış o zaman. Kur korumalı da falandır. Şu anki durumda nakitlerde bakarız faiz oranının detayına. Ticari alacakları bir nokta üç milyar. Ticari alacağı yüksek bir firma. Bu kısma biraz dikkat edelim. Ticari alacağında da biraz artış olmuş altı ayda. Ticari alacaklar ne kadar oluşturuyor? Toplam varlıklar üç milyar. Ticari alacaklar bir nokta üç milyar. Yani toplam varlıklarına göre ticari alacakları da bence az değil. Yani bu kısma dikkat edelim. Bu kısmın çok artmasını istemeyiz ki şu anda da yüksek. Yani bu alacaklarını alabilmesi lazım. Borcu var mı bakıyoruz. Evet, A R D'nin net borcu da var. üç yüz seksen altı milyon net borç yazıyor. Net finansal gelir giderler yıllıkta, yani finansal gider yazdığını görüyoruz. Ha, FAVÖK'e göre oldukça düşük ama işte bu ticari alacaklarını da alması lazım. Yani bu FAVÖK hemen atlamayın. Şimdi bakacağız biraz detaylarına. Alacak devir hızı bir seksen beş düşük. Şimdi üç yüz altmışı bölelim. Hatta üç yüz altmış beş bölü bir virgül seksen beş alacağını yüz doksan yedi günde alıyor. Yani bu ticari alacaklar var ya burada. He, bunu yüz doksan yedi günde aldığınızı düşünün. E şimdi ne oluyor bu durumda? Yani o yüzden bu kâra FAVÖK'e hemen atlamayın. Bunlara da bakmanız gerek. Peki ticari alacaklar ne kadar arttı? bir iki yüz altmış altıdan son hali çıkaralım. bir yüz otuz dördü yüz otuz iki milyon artmış ticari alacaklar ama ne kadar sürede? altı ayda. Bakın iki tarih arası. Peki bu altı ay içinde FAVÖK ne kadar? iki yüz yirmi yedi artı iki yüz otuz beş, beş yüze yakın. Tamam, sıkıntı yok. Bu yüz otuz ikiden fazla, şimdilik iyi gidiyor gibi gözüküyor. Ama yine de hem net borcunun olması hem de ticari alacaklarının toplam varlıklarına göre oranının böyle olması. Bunu hesaplayabilirsiniz. Ve yüksek faiz döneminde olduğumuzu düşünürsek, sıkılaşma döneminde olduğumuzu düşünürsek, ticari alacakları almanın zorlaştığını düşünürsek, banka borçlarını ödemenin zorlaştığını düşünürsek, faizler arttığı için, yüksek olduğu için, bu yüzden daha dikkatli analiz edilmesi gereken bir hisse olduğunu düşünüyorum. Hissenin kısa vadeli yükümlülükleri düşmüş iki bin yirmi üç sonuna göre. Bakıyorum şimdi net borç durumu. iki bin yirmi üç sonunda üç yüz on beş milyon, sonra dört yüz otuz sekize çıkmış. Şimdi üç yüz seksen altıya düşmüş. Yani net borcunu azaltmış gözüküyor. Bu kısım pozitif. Burada bir önceki bilançoyu indirip bakabilirsiniz. iki bin yirmi dört sıfır üç ile kıyaslayabilirsiniz kısa vadeli borçlanmaları. Ben şimdilik çok uzatmamak adına altı aylık baka baka gidiyorum. Ama daha dikkatli, böyle bu firmayı daha enine boyuna inceleyen insanlar onlara da bakabilir. Ben burada nelere baktığımı gösteriyorum. Aynı taktiklerle daha detaylı bakabilirsiniz. Uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları gelmiş yeni.
Toplam kısa vadeli yükümlülükleri beş yüz milyondan altı yüz yetmiş iki milyona çıkmış altı ay içinde. Yani yaklaşık yüz yetmiş iki milyon artmış. Peki altı ay içinde FAVÖK ne kadar? Yaklaşık beş yüz milyondu. FAVÖK'ün artışı kısa vadeli yükümlülüklerden fazla. Kısım iyi ama, e, şey de düşünelim. Ticari alacaklarda da biraz artış vardı. yüz otuz iki burada. yüz yetmiş iki kısa vadeli yükümlülük artışı. Ama yine de bu iki FAVÖK'ün toplamını geçemiyor. Yine de iki FAVÖK'ün toplamı olan beş yüz milyon fazla yine de her türlü. İyi o zaman. Evet, gelir tablosuna bakalım. Bu yıl üç yüz doksan beş milyon hasılat var. Geçen yıl dönemi iki yüz seksen yedi milyon. Enflasyonun hali gerçekten enflasyon üstünde reel bir getirisi olmuş. Brüt kar da aynı şekilde artmış. Esas faaliyet karı daha az artmış zannediyorum. Niye? Çünkü genel yönetim giderlerinde enflasyonun üstünde bir artış olmuş. Yani bu kısım hoşa gitmedi açıkçası. yetmiş beşten yüz otuz ikiye çıkmış. Şunun dipnotuna şimdi hazır konusu açılmışken bakalım. Genel yönetim giderleri kısmında amortisman burada var. Personel giderleri ne kadar çok artmış. Vergi, resim ve harçlar bu artmış. Danışmanlık giderleri vesaire hep yani yüksek artışlar var. Ve sonuç olarak genel yönetim giderlerinin bir artış yaptığını görüyoruz. Ve bu esnada Ar Ge giderlerinde düşüş olmuş. Geçen aynı dönemi yirmi yedi milyonken şimdi on dört milyon. Yani aslında tam tersi olmasa Ar Ge giderleri artarken hani genel yönetim giderleri tam hani firma büyümüştür etmiştir. Tabii ki bu da artar. Firma büyüdükçe genel yönetim giderleri artabilir. Ama şimdi brüt kar iki katına çıkmamış. E, genel yönetim giderleri niye iki katına çıktı? Tam hani tam iki kat değil de iki katına yakın. Şimdi bu üç yüz dokuz milyonluk brüt karın yüz otuz ikisi genel yönetim giderlerine. Yüksek bir oran. Yani tabi bu tarz firmalar için böyle olabilir. Sektör olarak böyle olabilir ama ya şurası hani oynaması, yükselmesi, düşmesi, buranın biraz kısılması vesaire etkiliyor yani firmanın karını. Şimdi bak gidelim burada net kâra bakalım. Net kar altmış iki milyon yazıyor. Genel yönetim giderleri yüz otuz iki milyon. E tam net kâra bakma. Burası artık enflasyon muhasebesiyle buraya çarpıya attık. Buraya bakmıyoruz. E FAVÖK'e bakalım. iki yüz otuz altı milyon FAVÖK var. Hani kıyaslarsak yine yüksek bir yönetim giderleri. Ama bu birçok firmada, özellikle yazılım firmalarında vesaire böyle olabilir. Yani sektör böyle olabilir. Ama dediğim gibi yatırımcı bu kısmı takip etsin. Bu kısmın oynamasıyla, inip çıkmasıyla, artmasıyla, düşmesiyle karlılık da değişiyor. Pazarlama giderleri düşük. Bu teselli. Finansman gelirleri altı milyon, finansman giderleri seksen bir milyon. Şimdi bu finansman giderlerinden kaçış yok. Bunu illaki ödeyeceksin. Ama işte ticari alacaklar, ticari borçlar, ya bunlar da e, kaçış olabiliyor, erteleme olabiliyor. İşte alacağın var, alacağını hemen alabiliyor musun, ne zaman alabiliyorsun? Ama finansman giderlerinden kaçış yok. Bankaya faizini ödüyorsun. Ya ertelersen de bunun faizi oluyor. O yüzden bundan kaçış yok. Bu kasadan çıkar yani. Net parasal pozisyon kazanç kayıp, bu enflasyon muhasebesiyle geldi bu kısım.
Net parasal pozisyon kaybı yazmış bu dönem. Dönem karı elli beş milyon. Vergi gideri yazmış bu dönem ama geçen yıl aynı dönem inanılmaz bir vergi gideri yazmış. Ve geçen yıl aynı döneminde kar yirmi dokuz milyonken bu dönem elli beş milyon artmış gözüküyor ama bu dönem on altı on beş milyon vergi gideri ödedi. Geçen yıl aynı dönemi yüz yetmiş beş milyon vergi gideri ödedi. Vergi öncesi kar bu dönem yetmiş bir milyon, geçen yıl aynı dönemi iki yüz dört milyondu. Yani aslında bakarsak hasılat artışı güzel, brüt kar artışı güzel, esas faaliyet karı da biraz artmış. E işte geçen yıl aynı dönem yatırım faaliyetinden bir gelir olmuş otuz milyon. Ama bu dönem işi ne değiştirdi? Bir, finansman giderlerinin artması. İki, parasal pozisyon durumları. Bu enflasyon muhasebesiyle gelen durumlar. Bunlar değiştirdi bilançoyu ve vergi öncesi karda büyük bir düşüşe sebep oldu. Şimdi iyi mi kötü mü sonuç olarak? Yani neye bakacağız? Hasılat artışı güzel, brüt kar artışı güzel, esas faaliyet karı artışı güzel. Buraya kadar sıkıntı yok ama işte şu bu kısımla birlikte azaldığını görüyoruz şurada. O zaman ne yapalım? Bir insan neye inanmak istiyorsa ona inanır. İyi görmek isteyen iyi görür, kötü görmek isteyen kötü görür ama kimin parası çoksa onun dediği olur. Evet, nakit akış tablosuna bakalım. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları iki yüz on yedi milyon artı bu altı aylık dönemde. Bu kısım hoşumuza gitti. Çünkü gerçekten burası önemli bir kısım ve burasının pozitif olması bence hoş. Şimdi FAVÖK ne kadardı? iki FAVÖK topla beş yüz milyon. Peki işletme faaliyetlerinden nakit akışı ne kadar? iki yüz on yedi milyon. Bunu da aklımızda tutalım. Yani bu FAVÖK'e de hemen atlamayın. Bu F D FAVÖK'e de hemen atlamayın. Bu kısma da kafada bulunsun. Ama bu dönem karın düşüklüğüne de bakmayın yani. Buna inanmayın. Ama bu kısım bence önemli. yüz otuz yedi milyon amortisman var. Bu kasadan çıkmıyor. Eskime payı bu yüzden ilave edilmiş nakit akışında. Şu on altı on yedi bu. Genel yönetim giderlerinde amortisman ve itfa payları niye buraya yazılmış? Çünkü bakın hani ben zannettim burada amortisman, diğer yerlerde de amortisman var zannettim. Bakıyorum başka nerede amortisman var? Aslında bu sorulabilir. Amortisman giderleri ve itfa payları niye genel yönetim giderleri altında yazıldı? Ha mesela evet, birçok şeyin amortismanı var. Ama mesela hani kalem kalem işte şunun amortismanı, bunun amortismanı o tek tek yazılıyor bir yerde. En son nakit akış tablosunda tüm amortismanlar toplanıyor. Benim bildiğim, genelde gördüğüm bu şekildeydi yani. Neyse devam edelim. İsteyen bunu yatırımcı ilişkilerine sorabilir ama niye amortismanlar genel yönetim giderleri kısmına yazılmış? Maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışı. Evet, yüz doksan bir milyonluk bir yatırım olmuş. Bu pozitif. Gidip bakabiliriz detayına. Not on altı on yedi. Haklar gelmiş. Ar ge giderleri ve şeref. Şu yüz doksanı aratıyorum. Tam bunu bulabilir miyim diye. Sade burada çıktı. Sade bu nakit akış tablosunda çıktı.
Ama bunları mesela tek tek yaparsanız işte şuradaki girişlerle çıkışları toplayıp çıkışlar eksi bu arada. Burada toplayıp toplayıp sonra maddi olmayan duran varlıklar, mesela şurada yüz seksen beş milyonluk giriş var mesela, bunların hepsini toplayıp çıkarıp deneme yapabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişi var. Tabi bu altı aylık dönem bu arada. Burada doksan dokuz milyonluk borçlanma var. Not altı. Evet, kısa vadeli banka kredileri azalmış ama uzun vadeli kredilerin ana para taksitleri ve faizleri gelmiş. Finansal borçlanmalar kalemi altında. Uzun vadeli banka kredilerinde de biraz bir artış olmuş. Diğer mali borçlarda da biraz bir artış olmuş. Faiz tahakkukları biraz azalmış. Sonra topluyoruz bunları A B C D'yi ve, ve nakit ve nakit benzerlerindeki net artış bu altı ay içinde yüz yirmi altı milyon arttırmış nakitini. Bence fena değil nakit akış tablosu. Burada finansal borçlanmaların faiz oranı vermiş. yüzde on üç buçuk ila yüzde altmış nokta altmış aralığında değişkenlik gösteriyor diyor. iki bin yirmi üç sonunda ise yedi buçuk ile yirmi altı arasındaymış. Bakın yani bir şey dönemi de olunca yenilediğinde borcu yüksek faizler karşımıza çıkıyor. Ticari alacaklar notuna bakıyoruz. Grubun ticari alacaklarının vadeleri müşterilerle yapılan sözleşmelere ve satılan hizmetlerin ya da mamullerin cinsine ya da sözleşmeler vadeli değilse satış yapılan müşterilerin nihai tüketicilerin tahsilat süresine göre değişiklik gösteriyor. Ortalama fiili tahsilat süresi iki bin yirmi dört yılı için faturalamayı müteakip yüz yirmi gün. iki bin yirmi üç sonunda ise yüz otuz günmüş. Bunu yüz yirmi güne indirebilmez pozitif. Mesela şimdi biz biraz önce şey yapmıştık. Şurada üç yüz altmış beşi alacak devir hızına bölmüştük. yüz doksan yedi çıkmıştı. Ama mesela burada yüz yirmi gün diyor. Tamam, o zaman buna kabul edelim. Bunu kabul edelim ama yüz yirmi gün de çok az değil açıkçası. Ama yine de fena değil. Yani yüz, iki yüz günden iyidir yani. Kontrol ediyorum ortalama fiili tahsilat süresi. Önceki cümleye bakıyoruz. Ticari alacaklardan bahsediyor. Ticari alacakların vadesi diyor. Evet. Nakitlere bakıyoruz. yüz milyonu vadesiz mevduat. otuz dört milyonu vadeli mevduat. Şimdi borcun varsa borcun faizi var. Vadeli. Ama nakit ve nakit benzerlerinin önemli bir kısmı vadesiz mevduat. Vadesiz mevduat faiz vermiyor. Firmanın satışlarının çok büyük çoğunluğunun neredeyse tamamına yakını yurt içi satışlar olduğunu görüyoruz. Bu da döviz kurunun çok gidemediği bu zamanlarda görece pozitif bir gelişme. Şimdi burada sermaye risk yönetimini yazmış. Toplam borçlardan nakitleri çıkardığımızda net borç altı yüz seksen bir diyor. Peki halk yatırıma giriyoruz. Halk yatırım üç yüz seksen altı diyor. Niye böyle? Çünkü halk yatırım biraz da banka borçlarına odaklanıyor. Ama burada tüm borçlardan bahsediyor. Yani firma net nakit pozisyonunda değil şu anda kesin olarak. Çünkü borçları nakitlerden fazla. Firmanın net yabancı para varlık yükümlülük pozisyonu on üç milyon eksi de bir döviz açığı yok. Ama işte bu anlaşmalarının para birimine bakmak lazım. Yani anlaşmaları T L cinsinden mi döviz cinsinden mi onları da bir kontrol etmek lazım. Döviz kuru onu da etkiliyor yani. Sen anlaşmaları T L ile yaptıysan ve T L güçlü olduysa o dönem güzel. Şimdi iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek sunumu varmış. Burada iki bin yirmi dört yılında net satışların bir önceki yıla göre yüzde yüz otuz, FAVÖK'ün yüzde yüz artması bekleniyor. Şimdi bakalım iki bin yirmi üç sonu FAVÖK ne kadar? bir milyar. iki milyar FAVÖK'e çıksa piyasa değeri ne kadar? altı milyar. Yani üç F D FAVÖK olacak. Gerçekten bu hedef tutarsa. Peki bu ucuz mu? Ucuz gerçekten. Yani hisse ucuz. Ucuz olmasını ucuz ama bir hissenin ucuz olması yetmiyor. Yani piyasanın alıcı olması lazım. Piyasanın o anki şartlarına uygun olması. Mesela şu anda yüksek faiz. Hangi hisseler revaçta? Ya tam revaçta demiyorum. Hiçbir şey yükselmiyor çünkü ama en azından hani daha güçlü olacak dersek. Nakit pozisyonda olan, ticari alacakları çok yüksek olmayan bence. Çünkü alacağını almasını istiyoruz. Yani yatırımcı olarak şimdi bakıyoruz bilançoya, ticari alacaklar yazıyor. Kime, kimden alacaksın? Bunların detayları yazmıyor. O yüzden ticari alacakların düşük olması benim önem verdiğim bir husus. Bakıyorum önemli haberlere. Mesela ihale T L yazıyor burada. Şurada yirmi dokuz milyon T L'lik. Bak hep T L. Bir tane büyük bir şeyi vardı bunun. Onu bulmaya çalışayım. Heh, bu. TürkSat uydu haberleşme. Nerede ne yazıyor? altı yüz beş milyon. Yani bakın hep T L yazıyor. T L yazması bence pozitif. Çünkü T L'nin güçlü olduğu bir zamandayız. Bu da pozitif. Şimdi genel değerlendirme yapalım. Hissenin pozitif olduğu özellikler yapılan anlaşmaların T L ile olması ve T L'nin şu anda güçlü olması. Bu artı bir özellik. Teknoloji hissesi olması, teknolojiyi seviyor tüm dünya. Bu da artı bir özellik. Bir başka artı bir özellik iki yüz günlüğe tutunmuş olması. Yani iki yüzü dip yapmış ki bakın düşüyor, iki yüzden tepki atak. Bak kaç kez iki yüzden tepki almış yani beş kez iki yüze gelip dönmüş. Ha, biraz altına kırıyor ama tuzak kuruyorlar. Hani destek otuz dört yet buradan geldi dönüyor. Şu anki fiyatı otuz dört doksan. Bak kaç beş tane kırmızı yakmış üst üste. Pazartesi nasıl tepki verecek? Bak bu bilançoya nasıl tepki verecek bakacağız. Çünkü bilanço yorumu açık. Hasılat brüt kar artışı güzel ama biraz daha detaylara indiğimizde işte yok net parasal pozisyon, finansman giderleri, onlara baktığınızda durum geçen yılın aynı dönemine göre biraz daha değişiyor. Evet, pozitif özellikleri saydım. Şimdi negatif özelliklere gelelim. Grafik tamam hani iki yüzde oturmuş diyoruz ama bir iki yıl içinde çok inanılmaz bir rally yaptı. Yani bu kadar büyük bir rally'nin dinlenme süreci kaç ay olacak? Bu bir soru işareti. Tahtacının maliyetine ya tamam işte tahtacı fon mon bir şeyler diyoruz da yani onu bilemezsin ki detayını. Fonların maliyeti. Bir başka eksi özellik net nakit pozisyonda değil. Bir başka eksi özellik ticari alacakları toplam varlıklarının bir kısmını oluşturuyor. Ticari alacaklar bir nokta üç milyar, toplam varlıklar üç nokta iki milyar. Yani bu ticari alacakların oranı bence az değil. Tamam azaltmış olsa da bu altı ay içinde azaltmış olsa da yine de hala az değil oranı. E kimden alacak? Belediyelerden genelde. Yani orayla çalışıyor genelde. Mesela şuradaki şu önemli kap Şubat'taki cironun önemli bir kısmı iki bin yirmi iki cirosunun yüzde yüz dokuzuna gelen altı yüz beş milyonluk TürkSat'tan. Yani TürkSat güçlü bir firma. TürkSat güçlü olduğuna göre TürkSat'tan alabilirsin alacağını. Tahsil edebilirsin. Yani bu işin pozitif kısmı ama işte böyle ne kadar geç tahsil edersen, mesela yüz yirmi gün diyordu ya şeyde, raporda, finansal raporda.
Şurada yüz yirmi gün diyordu ya tahsilat süresi. Bu yüz yirmi günün enflasyonu ne kadar? Yüzde kaç? He işte bu yüz yirmi gününde enflasyonunu düşünün. Brüt kar marjı ne olmuş? Bir önceki çeyrekte yüzde altmış iken şimdi yüzde seksen. Uf, ne kadar yüksek kar marjları bunlar ya. O zaman yüz yirmi günün enflasyon çok da önemli değil. Çünkü brüt kar marjı çok yüksek. iki bin yirmi üç sıfır altı geçen yılın dönemi yüzde seksen altı buçuk görmüş. Yani gerçekten <laughs> büyük bir marjda çalışan firma. FAVÖK marjı yüzde altmış ama geçen yılın dönemi daha yüksekmiş enflasyonlu olduğu halde. yüzde doksan üç FAVÖK marjı geçen yılın dönemi.
A R D Y Z'nin serbest nakit akımı üretmediğini görüyoruz. Tarihlere bakalım. sıfır altı daha eklenmemiş. Bu çeyrekte ürettiğimi güncellenince bakarız. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte eksi, iki bin yirmi üç yıllıkta da eksi serbest nakit akımı ürettiğini görüyoruz. Peki yatırımcı bir firma mı? Yani yatırım falan mı yapıyor? iki bin yirmi üç ikinci çeyrek son personel sayısı yüz doksan dört kişi. iki bin yirmi iki sonunda yüz sekiz kişiymiş, yani burada artmış. Bir de şimdiki döneme bakalım. Şimdi ise iki bin yirmi dört otuz Haziran yedi yüz otuz dokuz kişi diyor. Yani nasıl bir personel artışı bu? Gerçekten büyük bir personel sayısı artışı olmuş. Firma büyüme döneminde gibi gözüküyor. Büyüme sürecindeki firmalarda serbest nakit akımı olmuyor. Bir de işletme sermayesinden nakit akışları artıydı zaten. O bana motivasyon verdi açıkçası.
Evet, hissenin gördüğüm durumlarını size saydım. Siz de bu bilgiler ışığında kendiniz de araştırıp hisse ne olur, hisse iddialı mı değil mi bu konuda kararınızı verebilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun.